Hamza, bugün Hasan Emir'in doğum günüymüş.
Ne? Ne?
Fatma abla bize pasta göndermiş, tamam mı?
Sen bu pastayı yeme, tamam mı?
Tamam.
Ama şimdi ben bu pastayı sana yedireceğim ama ben
Sadece bak, ben sana izin verince yiyeceksin.
Tamam.
gelene kadar pastaya dokunmak yasak.
Tamam.
Tamam mı Hamza?
Tamam.
Ben şimdi içeri gidiyorum.
Git.
Bak kapıyı da kapatayım, tamam
Birazcık mı yedin?
Ne?
mı?
Tamam.
Tadını beğendin mi?
Hı.
Anne neden attın? Ben demedim. Ben demedim. Hastalar. Hastalar. An, e, annem bana izin verdi. İzin vermedi anne. Bana bana baba gel pasta verdi için bana hapis attı. Hastalar. Bu da anneme bakayım.
Hamza.
Ne?
Geliyorum.
Ne dedim?
Yedin mi?
Aa.
Bakacağım ağzına.
Baba.
Yemedin mi?
Aa.